Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli kardeşlerim, bildiğim kadar Türkçe konuşacağım. İlim emanet olduğu için konuşmak zorundayım. Ve mütevatir hadisler silsilemize on ikinci hadisimizle devam ediyoruz. Bu hadisi yirmi beş sahabi rivayet ediyor. Hatta bazı muhaddisler bu hadisi otuz bir sahabi rivayet ettiğini söylüyorlar. Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Taktulu Ammar elfi el bâgiye. Vay Ammar'ı, onu bâgi yani haddi aşan zalim bir topluluk öldürecekler. Hazreti Ammar radıyallahu teala anhu, Ammar ibn Yasir. Bu hadis yirmi beş sahabi rivayet ediyor. Bu hadisi inkar eden kafirdir. Bu hadis rahat bir şekil rivayet ederiz. Rahat bir şekil tebliğ edebiliriz. Rahat bir şekil yazarız. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.